Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Polkadot. Polkadot'u inceleyeceğiz arkadaşlar. Polkadot'u incelemeden önce çok sık sorduğunuz 4 gün önce çektiğimiz bir video vardı. Nemcoin'in airdrop'u. Bu airdrop hakkında sizlere kısa bir bilgilendirme yapacağım. Ayın 10'unda zaten güncelleme videosu çekeceğimi sizlere söylemiştim. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. NEM'le ilgili güncelleme videom ayın 10'unda gelecek. Ayın 10'undan önce sizlere bu videoda kısa bir bilgilendirme yapayım arkadaşlar. Ne yapmalıyız, nasıl hareket etmeliyiz diyenler oluyor. Hemen kısa bir bilgilendirme yapalım, sonra videomuza geçelim arkadaşlar. NEM'in teknik analizini açtığımızda arkadaşlar ilk paylaşım noktamız burasıydı. 4 gün önce bu kısımdan alış olarak girmiştim ve sizlerle de paylaşmıştım arkadaşlar. Bu noktadan yavaş yavaş 4 günde, aslında yavaş yavaş değil, yani paylaştığım noktadan hızlı bir şekilde gitti. Ama güzel kademeli bir şekilde gitti. Yani şu şekilde bir mum değil de kademeli bir şekilde ilerlemeye devam etti. Yani inişler çıkışlar az da olsa oldu. Ve ilk hedefimiz olan 0.77'ye değdi arkadaşlar. 77'yi geçti ve kırdı. Şu andaki buradaki direncimiz destek olarak çalışıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık hedefimizin direnci bizim desteğimiz oldu. Buradaki gördüğünüz mavi dirençlerimiz, ilk paylaştığımda bunların hepsi dirençti. Artık bunların hepsi destek arkadaşlar. Yani bunların hepsini artık sarı renge dönüştürebiliriz. Bütün eski dirençlerimizi destek olarak işaretledikten sonra, yani sarı renge dönüştürdükten sonra bir sonraki hedefimiz, yani buradaki kalın çizgiyi bunun büyük hedef olarak almıştım. Buranın yukarısına çıkabilme ihtimali var arkadaşlar. Ama 1 doların üzeri benim için artık satış yapmam anlamına gelir. Ayın 10'una kadar sizlere ayın 10'una 11'ine kadar satış yapmayacağımı söyledim. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, ben ayın 10'una 11'ine ne olursa olsun bekleyeceğim. Satış yapmayacağım. Ama hocam bizi iyi kazandık, ne yapalım satalım mı diyenler var. Onlara hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bakın, yaklaşık %80'lik bir kazanç. %80'lik bir kazanç arkadaşlar. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Kendinize göre airdrop'a katılmayacaksanız ve %80'lik gibi muhteşem bir kazanç varsa sadece 4 günde karlarınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu sormanıza gerek bile yok. Kendi sermayenizi kendiniz yöneteceksiniz arkadaşlar. Kendi riskinizi kendiniz yöneteceksiniz. Eğer çok güzel, kısa sürede çok güzel kazançlar elde ettiyseniz karlarınızı realize edebilirsiniz arkadaşlar. Alabilirsiniz. Bunda hiçbir problem yok. Eğer airdrop'a katılmak isteyenler varsa zaten bekleyecekler. Benim gibi airdrop'tan önce de kar satışları yapmak isteyenler varsa da zaten ayı 10'u 11'i gibi satmak isteyeceklerdir. Ve Sizler için de zaten ayın 10'unda ben güncelleme videosu çekeceğim. Bir son durum değerlendirmesi yapacağız arkadaşlar. Sizler de bu ve bu tarz fırsatları kaçırmak istemiyorsanız arkadaşlar zaten kanalımı inceleyebilirsiniz. Bu ve bu tarz fırsatları biz sürekli veriyoruz. Sizler de bu ve bu tarz fırsatları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Çok güzel olumlu yorumlar alıyorum. Bütün borçlarımı kapattım. Sayenizde hayatım değişti diyenler oluyor arkadaşlar. Dile benden ne dilerseniz diyenler oluyor. Benim sizden tek dileğim arkadaşlar, başka bir dileğim olamaz zaten. Bilgilenmeniz ve bu bilgiler dahilinde piyasada tecrübe edinmeniz arkadaşlar ve bu tecrübeye dayalı da kazanmanız. Ben sizlere sadece yol gösterebilirim. Zaten yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece size bir fırsat sunuyorum. Siz bu fırsatları aslında kendiniz değerlendiriyorsunuz arkadaşlar. Bu başarı hepimizin başarısı. Sizlerin bilgilenip tecrübe edinmesi ve bu tecrübe dahilinde de doğru adımlar, doğru hamleler yapabilmesi benim en büyük temennim olur dostlar. Ayın 10'una kadar herhangi bir olay olursa, herhangi bir arkadaşlar ani bir gelişme olursa video çekme çok uzun sürdüğü için sizlere Twitter hesabımda bilgilendirmeler yapıyorum ve yapmaya da devam edeceğim. Twitter hesabımı takip etmenizi tavsiye ederim dostlar. Anlık bilgilere ulaşabilmek için. Şimdi ise kısa bir Bitcoin'e göz atalım arkadaşlar. Hazır grafik önümüzde açıkken. Bugün yine güzel bir artış geldi arkadaşlar. Şu anda 51'i zorluyor. 51'i kırmayı deniyor. 58.222 direnç noktalarına ulaşmasını bekliyoruz. Şu şekilde bir tepe daha yapmasını umut ediyoruz arkadaşlar. Tepeyi yakaladıktan sonra bu şekilde bir süre burada olduğu gibi, burada olduğundan biraz daha fazla olursa bizim için daha iyi olur. Bir süre gidip gelmesi bizim yararımız olacaktır. Buradan sonra da yoluna devam edebilir. Yoluna devam ederse altcoin'lere geri dönüşü muhteşem olur arkadaşlar. Hiç üzülmeyin. Bitcoin yükselirken altcoin düşüyor, altcoin düşerken altcoin'ler yine düşüyor gibi algılara kapılmayın arkadaşlar. Bitcoin'in ileri doğru hareketi her zaman altcoin'lere geri dönüşü daha olumlu olur. Bunu unutmayın. Şu anda Bitcoin dominansımız %61'lerde. Yavaş yavaş aşağı çekilmesini bekliyoruz dostlar. Şimdi ise Dotcoin'i incelemeye geçelim. DOT'un 6. sırada yer aldığını görebiliyoruz. Hemen içerisine girdiğimizde 38 dolardan işlem gördüğünü, market cap'inin 35 milyar dolarlara yakın olduğunu ve arzının ise 900 milyon DOT olduğunu görebiliyoruz dostlar. Total supply'si ise 1 milyar 50 milyon civarında. Grafiğine baktığımızda henüz piyasada yeni bir coin 2020'nin Ağustos ayında piyasaya çıktığını görebiliyoruz. Fiyatlanmasını ise 2021 yıllarının başına doğru yapmaya başlamış arkadaşlar ve güzel fiyatlanmalar yakalıyor gördüğünüz gibi fiyat grafiğinde. Şu an ise 38 dolardan işlem görüyor. Hangi marketlerde yer alıyor? Hemen bir bakalım. Binance borsası, Türk borsalarından BTC Türk burada. Kraken, Upbit, Bithumb güzel, büyük, hacimli borsalarda yer alıyor dostlar. Ratings puanına bakalım hemen hızlı bir şekilde. Ratings puanının henüz oluşmadığını görebiliyoruz. Şimdi Polkadot'un internet sitesine girelim. Bakalım aktif mi? Evet arkadaşlar, aktif bir şekilde duruyor önümüzde. Hemen size Polkadot ve projesi hakkında kısa bir bilgilendirme yapayım arkadaşlar. Ondan sonra hemen teknik analizine geçelim. Polkadot nedir arkadaşlar? Çeşitli blok zincirlerinin değer dahil güven gerektirmeden mesajları aktarmasına olanak tanıyan, ölçeklenebilir, heterojen, çok zincirli, özleştirilebilir teknolojik bir platform arkadaşlar. Birçok özel blok zincirlerini tek bir birleşik ağa bağlayan yeni nesil bir blok zinciri protokolü diyebiliriz buna. Polkadot, İsviçre merkezli bir vakıf olan Web3 Vakfı önderliğinde oluşturuldu ve 19 Ağustos 2020'de kripto para piyasasında yerini aldı dostlar. Dotcoin bize ne vaat ediyor? İzole edilmiş blok zincirleri sınırlı sayıda miktarda trafiği işleyebiliyor dostlar. Polkadot parçalanmış çok zincirli bir ağ, yani birden çok zincirdeki birçok işlemi paralel bir şekilde işleyebiliyor ve işlemleri tek tek işleyen diğer ağlardan meydana gelen dar boğazları ortadan kaldırabiliyor dostlar. Bu durum ölçeklenebilirliği önemli ölçüde arttırıyor ve birlikte çalışabilirliğe teşvik ediyor dostlar. Yani bunu bir internet projesi, bir mesajlaşma projesi olarak görebilirsiniz dostlar. Beyninizde şöyle bir şey canlandırın. Ne yaparsanız yapın, yavaşlamayan bir internet, bir iletişim ağı elinizin altında. Polkadot'un teknolojisini detaylı incelemek isteyenler teknoloji kısmından detaylı bir şekilde dokümanlarına göz gezdirebilirler arkadaşlar. Buradaki olayları, blok zincirleri detaylı bir şekilde okuyarak anlamaya çalışabilirler arkadaşlar. Topluluk kısmına baktığımızda da çok sağlam bir ekibi olduğunu zaten biliyoruz Polkadot'un. Herhangi bir haber, herhangi bir şey olduğunda bunlardan haberdar olabilirsiniz. Hemen hakkında kısmına gelelim. Ethereum'un eski kurucularından Dr. Gavin Bey bu projenin kurucusu arkadaşlar. Bu projenin belki de fiyatlanmasındaki en büyük etken arkasındaki bu isim arkadaşlar. Ekibi ve tecrübeleri oldukça kaliteli. Kaliteli olunca proje de kaliteli oluyor. Proje kaliteli olunca da CoinMarketCap'te ilk onda yerini alıyor dostlar. Haber kısımlarını sizlere zaten coinlerin internet sitelerinden bulabileceğinizi daha önceki videolarımda da söylüyorum arkadaşlar ve yine söylüyorum, internet sitelerini kesinlikle bizler için önemli arkadaşlar. Bunları takip edin. İlk haberler internet sitelerinde paylaşılır. Temel analizi es geçmeyin arkadaşlar. Bugüne kadar kazandığımız paraların çoğunu %70 temel analizin gücüyle kazandık arkadaşlar. Şimdi ise geçelim teknik analizi incelemesine. Teknik analizini açtığımızda 3 adet destek noktası, 2 adet ise direnç noktası olduğunu görebiliyoruz dostlar. İlk olarak 37 desteğini kırmış, 40 dolar direncine doğru ilerlemeye devam ediyor dostlar. Polkadot'un ilk olarak 37 desteğinin üzerine atıp üzerinde kalabilirse şu anda ileri doğru gitmeye devam ediyor.
40 direncine çarpmasını, burası güçlü bir direncimiz arkadaşlar. Şu şekilde bir çanak oluşturacak anlamına gelir. Bunun ilerisi ise 42, yani tepe seviyemiz 42 dolar direnç noktamız arkadaşlar. Bu şekilde bir ikili tepe de yapabilir. Yapmasını bekliyoruz arkadaşlar. Zaten piyasa olumlu giderse paranın ilk akacağı coinler ilk 10 coinler. Bu coinlerin her zaman değerlenme ihtimalleri vardır arkadaşlar. Kendini 42 doların da üzerine atma ihtimali her zaman var. Çizmiş olduğum bu grafiği sizler için TradingView hesabımda canlı olarak yayınlayacağım dostlar. Sizler de TradingView hesabımda bu ve bu tarz grafikleri takip edebilirsiniz. Bu grafiklere bakarak alım satım noktalarınıza karar verebilirsiniz. Yön hareketlerinizi grafiklere göre ayarlayabilirsiniz dostlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlar.